Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Daha çok Minecraft videosu için like atmayı unutmayın. Evet, şimdiki Adventure Time kardeşlerimizden görmüşsünüzdür. Bir tane çizgi film vardı. Şeker Krallığı falan. Burası gerçekten çok büyük ve güzel olmuş. Bu zaten mod. Ben bunu kendim indirdim. Ve bir sürü var yani siz istediğiniz zaman size istediğiniz şeyi modu yapabilirim. Siz yeter ki isteyin. Tamam mı? Herkes yorumuna ne istediğini yazsın. Arkadaşlar bir de yorumlarda küfür olmasın. Biraz buraya dolaşacağız. Ve arkadaşlar Minecraft videoları çekmeye başlayacağız. Bir de yeni intromuz gelecek yakında. Çok yakında, hatta belki bir dahaki videomuzda bile yapabilirim. Şu anda zaten hazır bekliyor. Bu videoda yapmak istemedim çünkü bu tanıtım videosu gibi bir şey oldu. İçine girelim, bir dolaşalım. Evet. Burası kraliyet ya. Harbi. Şeker Krallığı. Çok güzel bir yer. Gerçekten ben önceden dolaştım. Gördüğüm gibi dedim ki bunu YouTube sayfama atmalıyım. Başkaları da görmeli falan. Daha güzel olur. Hani paylaştıkça. Yeni yeni videolar atacağım mesela. Call of Duty'nin gemisi falan var böyle kocaman. Grand Hotel var. Hepsini atacağım arkadaşlar. Şu kapıları falan ben ekledim. Sadece şuraya koymayı unutmuşum. Orayı da sonra koyarım. Şimdi dolaşalım biraz. Arkadaşlar Gangstar Vegas'ı falan paylaşacağız. Vegas Gangstar yani. Anlayacağınız gibi. Sadece buraya dolaşacağız bu videomuzda. Arkadaşlar Şeker Krallığı ama çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Bu Şeker Krallığı çizgi filmden şey yaptık. Eğer isterseniz Regular Show'un sürekli dizinin yani kendi kendine has yani, evleri yani hani ev vardı ya işte park falan, onları da atabiliriz. Siz yorumlarda söyleyin. En çok hangisi ise ona önem vereceğiz. Bir de arkadaşlar yorumlarda küfür olmasın. Evet. Köprü de varmış. Bunu daha yeni görüyorum. Gerçekten. Bir tane eve girelim. Ama köylüleri yapmamışlar yani bir o eksik. Yoksa her şey tamamdır.
Bu herhalde. Bir tane köylünün evine girdik. Şimdi birazdan da Şeker Krallığı'na gireceğiz. İlk köylünün evini biraz inceleyelim. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir mod. Yani uğraştım, yaptım. Buldum nasıl yapılacağını. Ve yaptım. Yani emeğe saygı arkadaşlar. Yani uğraştım. Nasıl olacağı için. Zaten bulduğum gibi YouTube'da paylaşmalıyım. Diğerleri de görmeli. Bunların da hakkı dedim. Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi Vegas Gangster videoları da çekeceğim yakında. Çok yakında. Vegas'ın videolarında nasıl videolar olsun istiyorsanız yorumlarda yazın. Hemen açıklamada yazacağım nasıl videolar istediğinizi. İstediğiniz her türlü video olur. Ha, uçaktan havuz atlamak falan. Yer yokmuş. Evet, şimdi biz biraz da burayı inceleyelim. Fazla konuştum. Aralara bir şey koyulmamış. Şuradan girelim. Odaları tek tek inceleyelim. Burası herhalde Prenses odası. Bir sürü oda var yani. Çoğunu doldurmamışlar. Daha hepsini. Bir tek köylülerin evini falan. Zindan falan da var, gösterebilirim. Bekleyin. Bir dakika. Burası biraz karışık yani. Ancak uçarak şuradaydı sanki. Arkadaşlar şu anda arıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Gittim daha önce. Şu an pek aklımda değil. Bakıyorum arkadaşlar. Hayır. Evet. Girişinden hemen sola dönüyorduk. Bunun girişi neresi ki? Bir dakika. Şuradan. Evet. Buldum sayılır. Yarı yarıya. Evet. Gidiyoruz. Buradan dümdüz gidince yolun sonundan sağa döneceğiz. Uçarak gideyim, hızlı olsun.
Abi nerede? Hı. Sağdaki kapı. Açıyoruz buraya. Zaten yerin altına giriyor. Burası tek kapıydı. Hiç çıkamasınlar diye çift kapı yaptım. Bir de zindan burası. Baktığınız gibi insan koymuşlar. Buradaki köpek var. Şurada da insan var. Zindan. Şimdi çıkalım. Daha etrafı gözetleyelim. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Diğer yerlerden de yukarı çıkılıyor. Çok karışık olduğu için fazla dolaşamıyorum. Evet. Şimdi birazdan dışarı çıkıp köy evlerini biraz daha inceleyeceğiz. Evet. Bakıyoruz. Gerçekten çok köy evi var, dolaşamayacağız. Evet arkadaşlar, yeni videolar için yorum yapmanız yeterlidir. Bir de yeni Minecraft videolar için like atın. İşte size anlatayım çoğunu. İşte şey olabilir. Uçak falan olabilir. Şehir olabilir. Sonra Pokemon falan olabilir. Pokemon modu. Vegas'ı da çekeceğiz. Uçaktan suya falan atlayacağız. İşte öyle şeyler yapacağız. Eğer istediğiniz bir oyun falan varsa onu çekebilirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.